Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin yakışıklı, karizmatik oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Emanet dizisinin yeni bölümünden de yepyeni görüntüler gelmekte devam ediyor. Dizimizin yeni bölümü yine çok heyecan dolusu muhteşem bir bölüm olacaktır. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videomu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.